Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz Alem Adam kanalına. Uzun süreden beri video atmıyorduk arkadaşlar. Grubumuzdaki abone arkadaşlarım, üye arkadaşlarım, abi bir video at da sesini duyalım. Bize de moral olsun, sohbet niteliğinde olsun abi. Kupon mupon verme, zaten sen buradan kupon veriyorsun bize dedi. Dediler. İyi dedim, ben de bir video atayım. Uzun süreden beri atmıyordum çünkü büyük bir zamanımı hem grubuma harcıyorum hem maç analizlerine harcıyorum. Ondan dolayı pek vaktim olmuyor. Biz 19 Ekim'i bekliyoruz. NBA maçlarını bekliyoruz. Futbolla da ilgileniyoruz. 19 Ekim'e kadar keyiflik, eğlencelik, kah ufak kuponlar, kah büyük kuponlar yapıyoruz arkadaşlar. Yüklü kuponlar. Onlarla zamanımızı harcıyoruz. Şimdilik arkadaşlar çalışmalarımdan derlemiş olduğum bazı kupon kopyaları var arkadaşlar. Mesela benim çalışmalarım, kendi bulduğum algoritmaya göre oluşturduğum maçlardan oluşturmuş olduğum kayıt kuponlarımda gördüğünüz gibi 9 karşılaşma var. Bu 9 karşılaşmadan bir tane kaybımız var arkadaşlar. Allah'tan o gün vermiş olduğumuz kasa kuponunda da o maçı almamışız. Genelde gelmeyen kuponu ben alıyorum. Şanssızlık diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sohbet, muhabbet. Daha sonra bu da ikinci çalışmam diye ben grubuma veriyorum. Çalışma 1, çalışma 2. İşlerinden seçebilirsiniz diyorum. Onlar da kendilerine göre alıyorlar ama genelde almıyorlar. Abi sen seç diyorlar. Kuponu sen oluştur, biz şanssızız diyorlar. Ya şu arkadaşlar, şurada şanssızlığım ne biliyor musunuz? Gelmeyen Herakles PSV maçını aldım. O gün kuponumuz gelmedi. Şurada 2, 4, 6, 8 karşılaşmadan bir tanesi gelmedi ve o maçı ben kombinime aldım arkadaşlar grupta. İstenen ister inanmayın arkadaşlar. Yani şurada da 2, 4, 6, 8'de 7 yapmışız. Bir evvelki çalışmada 9'da 8 yapmışız. Ve 9, 8, 17 karşılaşmadan 2 tane maçımız gelmemiş. Ve biz gelmeyen 2 karşılaşmanın birini kombinimize koymuşuz. Bu da büyük bir şanssızlık olsa gerek arkadaşlar. O da ne yapalım, yapacağımız bir şey yok artık. Nasip. Burada çok güzel Hatayspor Kasımpaşa maçı var. Cenk Löwen maçları. Ondan sonra yani 1.90'lık yüksek oranlar vardı bir evvelkinde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Yani liglerin ilk haftalarında. Sohbet muhabbet havasında bu şekilde bir video çekelim dedik arkadaşlar. Yani işler yolunda Alem Adam kanalında. Instagram'da gelin. Üye olmak isteyenler gelsinler, takip etsinler bizi arkadaşlar. Eğer grubumuza da girmek istiyorlarsa benimle iletişime geçebilirler arkadaşlar Instagram'dan. Daha sonra arkadaşlar oluşturmuş olduğum şu şekilde kombinlerim var. Yeni Malatya Trabzonspor ilk hafta karşılaşmasında yani normalde 2.5 gol üstü veya Trabzon galibiyetini almaktansa daha banko seçimlere gittik arkadaşlar.
Çünkü Giresun Galatasaray maçına o kadar çok güveniyordum ki iki oranı toplayabilmek için Giresun Galatasaray maçının arkasına Trabzon maçını ekledik ve kuponumuz geldi arkadaşlar. Kasa kuponumuzdu bu. Ondan sonra arkadaşlar o kadar çok kupon var ki hangisini alacağımı şaşırdım. Rastgele kuponlar aldım. O gece Barcelona Real Sociedad, Sevilla Vallecano maçları vardı. Onlardan da bir ikili kombin düzenledim. O da çok güzel. Bizi şaşırtmadı. Geldi arkadaşlar. O kadar çok kupon var, o kadar çok kupon var ama ben bunları sadece öylesine seçtiklerimi aldım. Aynı gece Braga, Lisbon, Osasuna İspanyol, Alaves Real Madrid kombini vardı. O kuponumuz da çok rahat bir şekilde geldi arkadaşlar. Çok büyük algılar oluşturmuşlardı ama o algılar olmadı. O Barcelona maçlarında, Real Madrid maçlarında geldi. Manchester United, Leeds United maçını tek kombin olarak verdim arkadaşlar. 2,5 gol üstünden Manchester United galibiyetine verdim. Yani bu galibiyete çok güzel bir oranı vardı. 1.90. Leeds United'ın açık futbol oynadığını biliyordum. Manchester'ın da kendi sahasında zaten en az 3 gollü bir karşılaşmaya geçeceğini tahmin ettiğimden dolayı bu maçı 2,5 gol üstünden 1 aldık. Yani her kanalda bu 2,5 gol üstünden biri biraz zor verir diye düşünüyorum. 1,5 gol üstünden verebilirler veya Manchester galibiyetini alabilirler küçük orandan ama biz galiba futboldan da bazı şeyleri açtık. Yüksek oranlara yavaş yavaş yönelmeye başladık. Ama kasa kuponlarında daha düşük oranlı ve gelme ihtimali daha yüksek olan karşılaşmaları 1,5 gol üstü gibi kuponlar düzenleyerekten abonelerimize veriyoruz arkadaşlar. Daha sonrası arkadaşlar hızlı hızlı geçelim. Çok kupon var. Molde Trabzonspor 1.17. Yani çok penaltılarla kaldı. Bu 1-1 bittiği için bu bingo bir seçim oldu arkadaşlar. Johnston Galatasaray maçında 2,5 gol üstünden 2 vermek istiyordum. Ama birinci maçta 1-1 bitmişti Galatasaray'ın maçı. Muslera'nın kırmızı kart gördüğü maçtı ve bana yüksek kaybettirmişti. Ondan dolayı bunu da üfleyerek yedik. Yoğurdu üfleyerek yedik arkadaşlar. Sütten ağzımız yanmıştı. 1,5 gol üstü 1.31 oran güzeldi. Onu aldık. Dundalk Vitesse maçında 2,5 gol üstüyle kuponumuzu kapattık. Buradan da güzel bir gelir elde ettik arkadaşlar. Daha sonra Giresunspor Galatasaray maçında Galatasaray'a o kadar çok güveniyordum ki arkadaşlar. Bir takipçim, bir abonem, yüksek oynayan bir abonem Galatasaray maçı veyahut da herhangi bir banko maçın var mı 50.000 TL basacağım dedi. Ben de Galatasaray maçını 1,5 gol üstünden önerdim. Bu kuponda kendisinden izin aldım. Yayınlayabilirsin dedi. Sıkıntı yok dedi. Bu kupon tamamen abonemin benim tavsiyemle oynamış olduğu bir kupondur arkadaşlar. Yani Giresun Galatasaray maçında Galatasaray'a neden bu kadar güveniyorsun dedi. Ben de Giresunspor'da Messi mi var, Ronaldo mu var? Yoksa ikisi birden de kadroda mı? Yoksa ben mi bilmiyorum? Galatasaray bu maçı almasından daha doğal bir şey yok.
Dedim ve cesaret etti. 50.000 TL bu kupona bastı. 94.000 TL, 44.000 TL karla geceyi kapattı arkadaşlar. Yani böyle 50.000 TL gibi, 20.000 TL gibi, 10.000 TL gibi yüksek bahis alacak arkadaşlara böyle futbol yani tavsiyesi vermek, maç tavsiyesi vermek her kanalın harcı değil arkadaşlar. Ben başka kanallara 20.000 TL basacağım desem elleri ayakları dolaşır, maç vermekte zorlanırlar arkadaşlar. Söyleyecekleri tek şey futbol bu, bahis bu. Gelebilir de gelmeyebilir de ama benim tahminim, seçimim bu yönünde olur. Ben ise güvendiğim maçı, ben bu maça güveniyorum. Gelmesi olası. Eğer gelmezse de büyük şanssızlık olur. Ben bu kupona 50.000 TL atacaksam ben bu kuponu atarım diyerekten tahminimi verdim. Ve kazandık arkadaşlar. Çok iyi oldu. Fakat bu maçta enteresan şeyler oldu arkadaşlar. Bu Giresunspor Galatasaray maçında neredeyse Galatasaray'ın Türkiye'de ve dünyada ve bahis borsalarında işi bitmek üzereydi arkadaşlar. Yani maç 2-0 olmuş. Penaltı kazanılmış. İlk penaltıyı Diagne gole çevirememiş. İkincisinde kırmızı kart penaltı yine olmuş. Ve bu sefer 2-0 öne geçilmiş. Her şey Galatasaray için çok iyi gidiyor. Ataklar 10 numara. Hatta ilk 15 dakikada Galatasaray kendi yarı sahasından çıkamazken Giresunspor ataklarını izledik. Abonem de ya galiba dedi kupon yatacak üstad dedi. Canımız sağ olsun dedi. 50.000 TL gitti gidecek dedi. Canımız sağ olsun dedi. Yani düşünün arkadaşlar. 50.000 TL'si gidiyor ve bana canın sağ olsun diyor. Ben de diyorum ki az bir sabret. Ve tam o lafları söylerken Galatasaray'ın golü geldi ve tamamen rüzgar Galatasaray yönünde değişti arkadaşlar. Penaltılar, kırmızı kartlar. Ama bir olay var ki Marcao'nun Kerem'e gelip koşarak gelmesi, kafa atması, tartaklaması ve kırmızı kartı görmesi bir anda beni endişeye sevk etti arkadaşlar. Eğer dedim bu maç 2-0'dan 2-2 olursa Galatasaray'ın futbolcuları ve Galatasaray'da dahil olmak üzere herkes suçlanacaktı arkadaşlar. Yani durup dururken sen bir kırmızı kart yiyorsun ve takım 2-2 oluyor ve tüm bahis severleri yatırıyorsun. Yani tamamen Galatasaraylılar ve futbolcular mimlenecekti arkadaşlar. Allah'tan öyle bir şey olmadı. Maçı 2-0 Galatasaray kazandı ve bizim kuponumuz da içeri girdi arkadaşlar. Ondan dolayı mutluyuz. Ondan sonra bakalım arkadaşlar. Middlesbrough Queen's Park Rangers maçı.
Çok inceledim bu maçları arkadaşlar. Benfica PSV, Young Boys Ferencvaros maçlarını. Bunlarda da 1.5 gol üstünden yürüdüm. 1.74 oran vardı arkadaşlar. Ben 2'ye tamamlamaya çalışırken takipçim dedi ya 10.000 TL atacağım zaten dedi. Önemli değil. 7400 kazanmış olalım. Peki dedim arkadaş. O zaman bu kuponu öneriyorum dedim. Bu kuponu verdim. Bana güvendi. Ve güveni yine boşa çıkmadı ve kazandı arkadaşlar. Ondan dolayı da mutluyum. Bir kupon 50.000 TL, bir kupon 10.000 TL. Bugünkü maçlar da var aslında. O kuponları da yüksek basacaklardı. Fakat ben onlara müsaade etmedim arkadaşlar. Çünkü cuma günü bugün. Yani bir banko maçım var. O banko maçına yönelmek istiyorum ama yani çok yüksek miktarlarda 50 bin, 100 bin gibi miktarlarda atılmasını uygun bulmadım açıkçası. Ondan dolayı bir 10.000 TL ile geçiştirelim dedik o kuponu arkadaşlar. Diyeceksiniz ki yani 50.000 TL, 10.000 TL gibi yüksek miktarlar basmayı onaylıyor musun? Tabii ki onaylamıyorum. Hiçbirinize de tavsiye etmiyorum. Ama bir olay var. Şöyle bir olay var. Şimdi abonem veyahut da bunu oynayacak kişinin hayat felsefesi, hayat rengi bahis olmuş arkadaşlar. Oradan heyecanlanıyor. Yani ben ona yani o maça 50 bin değil 100 bin atacaktım diyor. Giresunspor'a 0-5 gol üstü alacaktım diyor. 50 bini zaten gidecekti diyor. Sen diyor bana verdin diyor Galatasaray 1.5 gol galibiyet üzerinden. Kuponumuz geldi. Teşekkür ediyor. Ben de ona teşekkür ettim. Yani anlatmak istediğim bir bahis alırken hani bana danışması, benden icazet alması, bu maç mı olur, bu maç mı olur gibilerinden arada bir sohbet söyleşiyle doğru yolu bulmak başarıyı da getirdi arkadaşlar. Kaybetseydik ne olacaktı? Ne olacaktı? Canımız sağ olsun diyecektik. Kapayacaktık bilgisayarları, yatmaya gidecektik. Bu kadar basit arkadaşlar. Sıkıntı değil. Yani kazanmayı bilen kaybetmeyi de bilecek. Tatlının yanında tuzu da olduğunu bilecek arkadaşlar. He, bu gece de var mı maçların? Tabii ki var. Alem Adam'da hiçbir zaman maç bitmez arkadaşlar. 19 Ekim NBA ligleri başlayana kadar futboldan bu şekilde yürüyoruz arkadaşlar. Güzel de bir grubumuz var. Birbirimizle çok da uyumluyuz arkadaşlar. Sohbet, muhabbet, esprilerle gidiyoruz. Herkes de grubu almıyorum biliyorsunuz. Öneleme yapıyorum. Bakıyorum efendimi değil mi? Ondan sonra grubumu alıyorum. Benim grubum öyle yüzlerce binlerce kişiden oluşmuyor arkadaşlar. He, NBA ligleri başladığı zaman gruplarımda çoğalmalar olacaktır. Ama NBA grubunu ayrı tutacağım. Futbol grubunu ayrı tutacağım. Ama daha çok NBA ligine ağırlık vereceğim arkadaşlar. Futboldan da tek maçlardan yürüyeceğiz arkadaşlar. Sıkıntı değil. Ben futboldan bu kadar başarılı olabileceğimi tahmin etmiyordum. Yani açıkçası, ama kazanmayı da öğrendik futboldan. Küçük oranlarla yüksek oranları bulmayı öğrendik arkadaşlar. Kazanmaya başladık. Ve evet arkadaşlar, Size bugün çalışmalarımı veriyorum arkadaşlar. Yani yardımcı olabilirsem ne mutlu. Ben bunu grubuma da verdim arkadaşlar. İşlerinden maç seçebilirsiniz dedim. Yani bugünkü seçmiş olduğum çalışmalardan Cuma bülteninden çıkarabildiğim 5 tane karşılaşma vardı. Bunlar biraz ufak oranlı ama yan yana getirdiğiniz zaman kazanç elde edebilirsiniz. İşte Standard Liège maçı 1.44 üst olarak düşünüyorum. Bütün dünyada üst düşünüyordur %90. Nijmegen 1.5 gol üstü, Kayseri Adana 0-2 çifte şans. Midland maçını 1, Düsseldorf maçını 1.5 gol üstünden bu şekilde analizlerimde çıktı arkadaşlar. Sizler de değerlendirebilirsiniz. Ama benim yapmış olduğum kombin şu şekilde arkadaşlar. Kayserispor Adana Demirspor maçını 0-2 çifte şans. Nijmegen 1.5 gol üstü, Standard Liège 2.5 gol üstü. Toplam oranda 2.05 yapıyor arkadaşlar. Sizlere de bu maçları öneriyorum. Arzu edenler oynayabilir arkadaşlar. Ama bugünkü yüklü basılacak kuponumuz ise Adana Demirspor'a çok güveniyorum arkadaşlar. Gerçekten Adana Demirspor'u Fenerbahçe karşılaşmasında canlı olarak izledim. Tamamen Fenerbahçe çok şanslıydı ve kaleci Altay'ın başarılı kurtarışlarıyla Adana'nın elinden zor kurtuldu arkadaşlar. Bakmayın 1-0 galibiyetine Fenerbahçe'nin. 1-0'dan sonra beşli defansa döndü Fenerbahçe. Ve yine Adana Demirspor'un etkili ataklarıyla karşı karşıya kaldık. Özellikle Akintola, Svensson, Balotelli'nin ve Castro'nun yani yakalamış olduğu etkili pozisyonlar vardı. Onlardan bir tanesi girmiş olsaydı yani inanılmaz bir değişik bir sürpriz sonuca imza atabilirdi Adana Demirspor. Ondan dolayı ben bugün Kayseri maçında Adana Demirspor'u banko 2 tutuyorum. Eğer tek maçtan değerlendirmek isteyenler maç sonu 2 oynayabilir. Biraz daha oranı yükseltmek isteyenler maç sonu 1.5 gol üstünden Adana Demirspor'a alabilirler arkadaşlar. Kayserispor'u Altay karşılaşmasında izledik. Bana hiç güven vermedi arkadaşlar. Adana Demirspor bu akşam Kayseri maçında bir patlama yapabilir. Fenerbahçe'ye atamadığı golleri Kayserispor filelerine bırakabilir arkadaşlar. Ondan dolayı tek maç düşünenler Adana Demirspor'u kuponlarında değerlendirebilir arkadaşlar. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Buradan grubumuzdaki abonelerimize selam söylüyorum. Vicenza dostum, Engin, ondan sonra Ferhat, Mert Turhal kardeşim benim. Ondan sonra grubumuza yeni katılan Yusuf, İbrahim Çaça, ondan sonra Mutlu, isimleri aklıma gelen Engin. Bu arkadaşlarımıza buradan selamlarımı iletiyorum arkadaşlar. Bu gece hepinize bol şanslar diliyorum, bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Zaman buldukça videolarımı atacağım arkadaşlar. YouTube'da da varız. Bu senede gümbür gümbür geliyoruz. NBA'de özellikle NBA'yi bekliyoruz arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın diyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.